Onarım işi. SSK Göztepe Hastanesi'nin onarım işi. Başlangıç ihale rakamı ne kadar? 23 milyar lira. Pardon, 21 milyar lira. Tarih 1992. 21 milyar lira. Hepsi resmi rakamlar bunlar. İzin verin. Bakın 1998'e kadar inşaat devam ediyor. Göztepe Sosyal Sigorta Hastanesi'nin onarım inşaatı işi. Başlangıç rakam 21 milyar lira. Bitişi tahmin edin değerli arkadaşlar. 1998 bitiş. Başlangıç rakamı 21 milyar lira. Bitiş rakamını tahmin edin. 466 milyar lira değerli arkadaşlar. Tam 21 kat. 21 kat. 21 kat. Bitmedi bakın. Bu şekilde aşağı yukarı tam 150 tane ihale var. İhale değil aslında. Davetiye usulü hepsini söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Merakınızı gidereceğim bakın. Bir başka ihale. Tunceli Sağlık Meslek Lisesi inşaatı. İnşaata başlama tarihi 1993. Yani ihale tarihi. İhale dediğim ihale değil aslında. İhale falan yok. Verme var. Da çağırıyorsunuz ihaleye göre. Hepsi davetiye usulü. 23.6 milyar lira başlangıç ihale rakamı. Bittiği zaman toplam maliyet 195 milyar lira değerli arkadaşlar. Artış oranı %747. Bunlar son olarak bir tane söyleyeceğim. Tam 195 tane var bu şekilde. Hepsi var. Hepsinin rakamları var. İstanbul Merdivenköy dispanser inşaatı. Altı üstü bir bina. 1993'te ihalesi yapılmış. Daveti usulü 50 milyar lira ihale bedeli. Gerçekleşme bedeli tam 348 milyar lira değerli arkadaşlar. %596. İstanbul Göztepe Hastanesi genel onarım inşaatının işini kim almış? O dönemde bir sayın CHP il başkanı almış. Ve Tuncelili bu vatandaşımız. İkinci ihale, biraz önce okuduğum ikinci ihaleyi de Ali Rıza Olcay diye bir vatandaşımız almış. Tesadüf, o da Tuncelili. İstanbul Merdivenköy dispanser inşaatı işine Sayın Adil Özçırpıcı almış. O da Tuncelili. Daha garip olan nedir biliyor musun değerli arkadaşlar? Daha ilginç olan nedir? O dönemde bu ihaleleri veren SSK'nın genel müdürü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, o da Tuncelili. Bütün bunların tesadüf olduğuna ben inanıyorum değerli arkadaşlar. Bütün bunların tesadüf olduğuna inanıyorum. Şimdi kamuoyunda da Rahşan Affı olarak bilinen bir af kanunu çıkartıldı ve hepsinin üzerine sünger çekildi değerli arkadaşlar. Yani O olmasaydı gerekeni elbette yapacaktık. Elbette yapılacaktı gereken. Elbette hesap sorulacaktı. Ama maalesef, maalesef 2000 yılında çıkan Rahşan Affı Kanunu, Af Kanunu bütün bunların üzerine gidilmesini hukuken engelliyor değerli arkadaşlar. Değerli. Yoksa hesap sormanın nasıl olacağını biz, daha doğrusu sistem, hükümet, ya, hukuk sistemi göstermiş olacaktı. Şimdi faslından da alınıyor. Biliyorsunuz mevzuatımıza göre belli bir sayıda eski hükümlü ve sakat da özürlü vatandaşımızın da işe alınması gerekiyor. Şimdi burada dikkat çeken nokta şu. Eski hükümlü faslından işe alınanların hemen hemen tamamına yakını belirli suçlardan hüküm giymiş olanlar. Hüküm giymiş bak. Zaten eski hükümlü kavramına girebilmesi için mahkum olması gerekir. Hüküm giymiş olması gerekir. Bunlar yüzlerden yüze yakın isim var. Ben birkaç tanesini sizlere paylaşacağım sadece. Bakın, Ali Uludağ işe alınan bir işçi. Eski hükümlü. Suçu şu: yasa dışı dev yolu örgütü adına çeşitli öldürme, bombalama, kurşunlama suçlarından dolayı müebbet hapis almış, yatmış ve çıkmış. Hasan Ertürk, işçi, eski hükümlü. Yine Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun SSK Genel Müdürü olduğu dönemde kurumun doğrudan kendi yaptığı tasarrufla, o zaman sınav falan yok, ÖSYM falan yok. Bunu tekrar altını vurgulayalım. Suçu nedir? Suçu nedir? Dev Yol örgütü, Dev Yol isimli örgüte üye olmak ve örgüt adına eylem ve faaliyetlerde bulunmak, anayasal düzeni cebren değiştirmeye teşebbüs suçuna ferhan iştirak suçlarından ağır hapis cezası almış, mahkum olmuş, çıkmış. Hüsnü Ertürk, yasa dışı dev yol örgütü ve silahlı devrim birlikleri örgütü mensubu olmak, eylem ve faaliyetlerinde bulunmak, öldürme olaylarına karışmak suçlarından ağır hapis almış. Mehmet Ardıç, eski hükümlü, yasa dışı THKPC adlı örgütü adam öldürmek, yaralamak ve patlayıcı madde atmak suçlarından hüküm giymiş. Buradaki arkadaşlar da bu bilgileri verince onlar da rahatsız olmaya başladılar. Nedendir bilemiyorum yani. Mehmet Tanlak, çeşitli tarihlerde dev yol adına adam öldürmek, silahlı gasp, bomba atmak suçlarından hüküm giymiş kişi.
Sayın Kaplan, lütfen.
Erdal Camcı, ideolojik nedenle adam öldürmek suçuna iştirakten hüküm giymiş.
Sonra sizin grup başkan vekiliniz çıkacak, bunlara cevap verir. Lütfen sakin olun.
Habib Gürel, yasa dışı silahlı örgüt kurup faaliyet göstermekten hüküm giymiş, devam edip gidiyor. Değerli arkadaşlar, tamam, eski hükümlü bunlar da alınabilir, ona bir itirazımız yok. Ama eski hükümlü sadece yasa dışı dev sol, dev yol, illegal örgütlere üye olmanın veya burada mahkum olmanın dışında hüküm giyen mahkum yok mu bu ülkede? Yok mu bu ülkede? Sadece onları alıyorsunuz.
Ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.